Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir senaryo tanıtım bölümüne hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlere Türklerin seveceği senaryo adında bir tane senaryomuzu tanıtmaya çalışacağım. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Dilerseniz senaryomuza yavaştan başlayalım. Öncelik olarak buradan bu devleti kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki 13.278.000 nüfusumuz varken 3.397.000 ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan devlet vergilerimizi, mallarımızı ve yatırımlarımızı standart konulara çekeceğim. Şu şekilde hemen standarttan ayarlayalım. Daha sonrasında gelin şöyle bir teknoloji puanlarımızı düzenleyelim dostlar. Bu arada bu senaryo bu hem Conqueror'da çalışıyor hem böyle Avrupa'da çalışıyor. Her modda çalışıyor arkadaşlar. Açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi biz Türkistan'ı kurmuşuz görüyorsunuz ki. O yüzden random bir şekilde teknoloji puanlarını vermeye çalışacağım. Buradan ordu bakımımıza yine aynı şekilde her yaptığım videoda 10 tane vereceğim. Daha sonrasında buradan nüfus artışımızı 15 tane. Aynı şekilde ekonomisine 15 tane veriyorum. Geri kalan 15 adet, hatta kaç kalmış? Sürekli 15 dedim, kusura bakmayın. 33 adet teknoloji puanımız kaldı. Bu teknoloji puanlarını random bir şekilde yine dağıtabilirim burada. Beşer beşer şu şekilde dağıtıyorum. Bu arada bu neymiş? Instruction ne demek lan bu? Takas galiba. Şu şekilde yapalım. Sağlığa da 10 tane veriyorum. Ve geri kalan son 3 puanımı da bu şekilde verdikten sonra kapatabilirim. Şimdi öncelik olarak görüyorsunuz ki dostlar, bu senaryo yıl 2022'de geçiyor ve Türkistan kurulmuş durumda. Yunanistan'dan, Bulgaristan'dan, Suriye, Irak, aynı şekilde İran gibi birçok yerden toprak almış durumdayız. Burada Türkmenistan gelmiş, Azerbaycan gitmiş. Aynı şekilde bu tarafa bakacak olursak Almanya küçülmüş, Polonya biraz daha büyümüş. Ukrayna'nın toprakları gitmiş, Rusya istediği yerleri almış durumda. Fransa'nın üstünde İngiltere, alt tarafında Aragon, diğer alt tarafında Monaco yerleşmiş durumda. Bu tarafta Endülüs Emevi Devleti kurulmuş durumda görüyorsunuz ki dostlarım. Aynı şekilde diğer taraflara şöyle bakacak olursak Afrika'da pek fazla değişen bir şey yok. Zaten senaryo yapımcılar genelde Avrupa ve Orta Doğu'ya önem veriyor. Genelde Afrika ve Amerika tarafına önem vermiyor diyecektim ki vermişler. İngiltere yeniden sömürgeciliğe başlamış. Amerika Konfedere Devletleri ve aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri iki farklı durumda parçalanmış durumda. Burada Alaska var. Aynı şekilde bu tarafta Venezuela, Brezilya ve Arjantin toprakları görüyorsunuz ki bayağı bir değişmiş arkadaşlar. Asya tarafına bakacak olursak Asya tarafında ise şöyle baktığım kadarıyla Doğu Türkistan sonunda büyümüş arkadaşlar ve Çin olası Tayvan savaşı çıkabilir diyordum biliyorsunuz ki sizlere. Tayvan'ı topraktan katamamış, Tayvan onu topraklarına katmış. Bu tarafta ise yani İran'da küçülmüş, işte başka bir şey yok. Senaryo eğer hoşunuza gidiyorsa aşağıda bulabilirsiniz zaten. Bu arada bayrağımız tam olarak nasıl bir bayrak? Şöyle bakabilir miyim? Bayrağımın sanki midilli lan. Yok lan, bu tek boynuz unicorn arkadaşlar. Öyle bir bayrağımız var. Anlamadım. Neyse. Siz yorumlara yazarsınız eğer bir şey anladıysanız dostlarım. Şimdi öncelik olarak ben bir Suriye savaş açacağım. Suriye'den aldığım topraklar ve ekonomi sayesinde ise Irak, Yunanistan, Bulgaristan gibi yerleri topraklarımıza katmaya çalışacağım. Bu arada oyunda Bulgaristan yoktu galiba. Sadece Yunanistan'ı topraklarımıza katmaya çalışacağız dostlar. Şimdi öncelik olarak bu arada başkentimiz de Kayseri olmuştur. Neden Kayseri hiçbir fikrim yok. Ben onu hemen İstanbul yapacağım başkentimizi arkadaşlar. Bu arada Turan'ı yine formlayabiliyoruz görüyorsunuz ki. Bloody Avrupa modunda yapılmış büyük ihtimal bu mod.
Çünkü modda sadece Türkiye üzerinden Turan kurulabiliyor. Neyse, öncelik olarak buradan hemen askerlerimize basıyorum. Çünkü bu Suriye'den bayağı bir asker çıkacağını düşünüyorum dostlar. Yani 10.000 askerle falan bu devleti topraklarımıza katamayız açıkçası. Buradan askerlerimizi basalım. Bu arada 31.000 abone olacağız arkadaşlar. Yaklaşık 70 veya 50 abone falan bir şey kaldı. Bu sabah daha 30.600'lük ve hızlı bir şekilde 40.000, belki bilemedim 50.000'e ilerliyoruz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Öncelik olarak bir Suriye şu şekilde savaşımızı açıyorum. Gel bakalım Suriye. Suriye görüyorsunuz ki hiçbir yerde bize karşı savunma yapamıyor dostlar. Sebebi zaten bariz ortada. Biz onlardan kat ve kat güçlüyüz ve Türkistan neydi? Türkistan'ı formlamış durumdayız görüyorsunuz ki dostlarım. Ben Turanistan diyorum. Turan'a gidebilirim belki ama ben bu videoda olmayabilir arkadaşlar. Çünkü Turan kurması çok zor bir devlet gerçekten. Bu sıralar Avrupa Üniversitesi 4'e sardım. Gerçekten yani Bizans, Roma İmparatorluğu falan kurmaya çalışıyorum. Güzel de oluyor yani. Başarıma odaklıyım arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz ki Suriye topraklarımıza katmaya başardık. Öncelik olarak buradaki asimilasyonları bir çözelim. Hemen asimilasyonları hallettikten sonra ise diplomasiye şöyle tıklıyorum ve görüyorsunuz ki arkadaşlar 3.467.000 ekonomiye kadar çıkmış durumdayız. Nüfusumuzun 13.111.000'ini biz kapsıyoruz. Geri kalan nüfus ise azınlık nüfuslar arkadaşlar. 920.000 Suriye'den geliyor. Geri kalanlar ise 15.000, 14.000 diye azala azala gidiyor. Yani şu an kendi ülkemizde daha fazlayız biz Türkiye insanı olarak. Bu güzel bir şey. Şu anki güncel halimizde öyle değiliz maalesef ki. Şimdi şöyle baktığım kadarıyla yani öyleyiz de ben biraz abarttım. Şimdi öncelik olarak arkadaşlar Gürcistan sınırına çekileceğim şimdi. Gürcistan'da topraklarıma katmak istiyorum. Hemen askerlerimi çektikten sonra buradan hemen basalım biraz da ordu. Ermenistan'ın rengi bize çok yakın. O yüzden rengimizi değiştireceğim. Ben kızıl yapmak istiyorum. Kızıl disko topu gibi olduk. Evet, aslında turuncu da olabilir. Şöyle bakalım bir. Turuncu bize yakışmıyor arkadaşlar. Kızılda kalabiliriz. Bayrağımız hafif de sarılık var bayrağımızda. Neden bayrağımızda unicorn var anlamamış değilim ama. Neyse. Öncelik olarak buradan askerlerimizi bastıktan sonra ben direkt olarak Gürcistan'a savaşımızı ilan edeceğim. Ekrana event falan gelir mi bilmiyorum arkadaşlar ama şu an için bu seride, yani bu senaryoda fetih yapmak çok sarıyor, haberiniz olsun. Yani indirip oynayabilirsiniz açıkçası sizler de. Mesela bir de Hearts of Iron 4 özelliği olduğu için bakın şu şekilde hemen göstereyim. Bak şimdi. Başkentin düşmesini bekleyeceğim. Hemen şuraları aldıktan sonra şurayı alıyorum ve Hearts of Iron 4 özelliğimizi bu sayede görebileceksiniz diyecektim ki başkent gördünüz. Yani adamın 10 veya 100 askerle bir yerlere gitmesini kesinlikle engelleyen bir özellik bu arkadaşlar. Şu şekilde askerlerimizi hemen buraya çekelim. Daha sonrasında ise Gürcistan'da bir barış yapalım. Gürcistan'da barışımızı tamamladıktan sonra Ermenistan Savaşı'na geçeceğim. Bu seride ben hızlı savaşmayı daha çok öneriyorum arkadaşlar sizlere senaryoda. Askerlerimizi atıyorum. Daha sonrasında direkt olarak Ermenistan'a sol tıktan savaşımızı ilan edebiliriz. Oralarda ilerle.
Tamam, çok güzel. Hızlı bir şekilde alıyorum buraları. Askerlerimin hiçbirisini silmeden buralardan askerler basacağım. Sonrasında gidip Türkistan'a, Türkmenistan mı artık neyse, ona savaş açacağım arkadaşlar. Paramız enflasyona girmiş durumda. Araştırmayı buradan fullüyorum ve biraz bize araştırmanın gelmesini bekleyeceğim. Aynı şekilde nüfus bakımından da bufflanmamız gerekiyor arkadaşlar bir an önce. Şuradaki asimilasyonları hemen halledelim ve buraları hemen korlayacağım bu arada. Bu şekilde korlamamız var. Tamam, gerisine gerek yok. Ermenistan'da barışımızı yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Şuradan hemen 32 yıldız başkentin değerine bakar mısınız arkadaşlar? Tamam, buradaki asimilasyonlar bizi bayağı yoracak gibi. O yüzden çekilip Yunanistan'a savaş açacağım şimdi. 120 binlik askerimiz hemen önce bu tarafa, sonrasında Trakya, Alexandropol var ya. Buranın gerçek adı Trakya'dır arkadaşlar. Evet, tabii Yunanlara kaptırdıktan sonra ismini değiştirdiler ama olsun. Hazır bu arada Rusya-Ukrayna savaşı varken Yunanlar da rahat durmuyor arkadaşlar. Bizi sürekli kışkırtıyorlar. Kardeşim yani İstanbul'daki nüfusu alsak buraya göndersek İstanbul'daki nüfus burayı alır gelir arkadaşlar. Yani o şekilde düşünebilirsiniz. Evet, 120 bin. Hemen askerlerimizi şu şekilde dağıtalım. Büyük ihtimal denizden burayı çıkarma atacaktır. Önce bu tarafı koruyacağız. Karadeniz topraklarımızı. Sonrasında ise İzmir topraklarından biliyorsunuz ki bize çıkarma yapabildiği için. O yüzden buralardan da yüksek sayıda askerler basarsam eğer bizi alamaz. Hatta şuraya da asker basalım. Kıbrıs'ta kaptırmak istemiyorum. Kıbrıs'a biraz da asker basabilir miyim acaba? Tamam, Kıbrıs tarafını da koruyacak durumdayız arkadaşlar. Şuraya da asker basalım. Asker bastım ya. Teknoloji puanlarımız gelmiş 8 adet. Buradaki şuna veriyorum 5 tane. Başka eksik olan var mı? Ya 16 yaptım. 17, 17, 18. Bir tek daha var. Onu da buna vereceğim yine. Şuradan asker çıkartabilir. Buraya da basıyorum aynı şekilde. Şimdi bu abimiz bizi yenebilir mi? Şöyle bir genel analiz yapmadan önce bir de şuraya da basalım. Daha sonrasında diplomasiden ve tıkladığım anda 1.217.000 ekonomisi olduğunu görebiliyorsunuz. Direkt olarak savaşını ilan ediyorum ve kendisi şu an için Libya ile müttefik, görüyorsunuz ki Libya bence gelmez. Yiyorsa gelsin kardeşim. Onu da alırız. Topraklarımızı katarız. Buradan hemen askerlerimizi ilerleyelim. Denizden de çıkarmamızı yapalım. Güzel. Deniz çıkarmamızda başarılı bir şekilde sonuç vereceğini düşünüyorum açıkçası. Evet. Denize yaptığımız çıkarma sonucu arkadaşlar başarılı bir şekilde cevap verdi bize çıkarmamızı, görüyorsunuz ki. Ama lakin şurada bir tane toprak atlamışız. Kusura bakmayın bunun için. O toprağı hemen geri kaptırmadan hemen sınırı askerlerimizi basalım. Pardon, çok. Yunanistan'ın bu arada burada da toprağı var. Yalnız sanırsam Megali İdea düşüncesini benimsiyor şu an kendisi. Ama tabii ki de Yunan hiçbir zaman güçlü bir devlet olmadı, olmayacak da. Ataları bilir. Çok iyi bilir hatta ataları.
Oo, güzel. Yani birkaç yerde bizi savuşturmaya çalışıyor. Bak buradan 61 bin asker getirmiş mesela. Yani kardeşim 61 bin askeri ben tek başıma şimdi savuşturabilirim açıkçası buradan. Hazinem bitti. Hazinem 55 bin. Tamam, güzel. Savaş biraz daha uzun sürecek gibi. Arkaya biraz ordu tahsis edeceğim. Buradan ordularımı dağıtıyorum. Yunan Savaşı'na biliyorum hazırsız girdik arkadaşlar ama yani gerekliydi bence. Zaten sizlere ben her videomda söylerim eğer Yunanlarla savaşa gireceksek. Yunanlar önce bir sizi korkutur. Denizden bayağı bir çıkarma atarlar. Sonrasında ise o çıkarma 2 veya 3 tur sürer. O 3 turdan sonra büyük ihtimal kaybeder. Bir daha çıkarma göremezsiniz. Ama Yunanistan'ın farklı senaryolarda güçlerine bağlı bu. Belki 3 tur değil 10 tur bile çıkarma yapabilir sizlere. Ben normal Lucas'ın senaryosundan bahsediyorum. Evet, şurayı boş bıraktık görüyorsunuz ki. Burayı boş bırakmak hiç içime sinmiyor. O yüzden şuraya biraz ordu dağıtacağım. Aynı şekilde bu ordu buraya, bu ordu da buraya gidecek şekilde ayarlıyorum. 26.122. 30.258 ordumuz var. Şimdi bu orduyu ben nereye göndersem mantıklı olur? Bu ordu tabii ki de önce bir 15.000'i bu tarafa, yani 16.000'e, diğer 14.000 de bu tarafa gidecek. Lakin o limanı olmadığı için İstanbul tarafına dönmesi gerekecek arkadaşlar. Evet, sizlere ne söylemiştim? Yunan'ın her farklı senaryoda farklı güçlerle karşılaşabiliyorsunuz demiştim. Görüyorsunuz ki şu an için burada sadece çalışıyor ama hiçbir şekilde kazanamayacak. Merak etmeyin. Bunlar buraya gidiyor. Bunlar buraya. Yunanistan'ın Atina eyaletini alırsam büyük ihtimal buraları da düşüttürebilirim. Bu arada 49.000 askerle büyük ihtimal buraya çıkarma yapabilir arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde düşürmemiz gerekiyor. Aksi takdirde işler kötü sonuçlanabilir. Paramız var. Bayağı bir paramız vardı. Artık yok. Hocam sen buraya değil de sen buraya git. Tamam. Atina'yı düşüremedik. Atina'ya yine deneme yapmamız lazım. Ama Bulgar topraklarından ittik arkadaşlar. Görüyorsunuz ki. Arka taraftan 49 binlik büyük bir ordu geliyor. Bu orduyu 3-5 turda yok edeceğim. Anca yok edebilirim büyük ihtimal. Çünkü şu an benim bile param yok açıkçası. Şöyle asimilasyonlar yapacağım. Ulan alt üstü bir savaşa girdi kardeşim. Bu kadar savunma yapacağını bilseydim bizim çocukları da getirirdim ya. 19, şunu da 19 yapıyorum. Güzel. 14.000 asker buraya. 11.000 bu tarafa, 19.000 bu tarafa. Atina düştü. Aslında şu an bir ufak bir beyaz barış yapabiliriz. Burası zaten kendisi benim toprağım. 290 adet yıldızım var. Lakin görüyorsun devletlerin değerleri arttı, yani şehirlerin değerleri arttığı için ona göre bir toprak alışveriş yapmam gerekecek. Ben de sadece sınırları isteyecek düzeyde bir anlaşma yapıyorum arkadaşlar. Deniz sınırları benim için gerçekten çok önemli. Alt taraftaki Kıbrıs toprağını almayı unutmuşuz bu arada. Onu alırız artık bir sonraki sefere. Bir prestijim yettiğini görüyorum ve ben 23. Bir tane yıldızımız var. Onunla da artık bir şey yapmayı veririz. Hatta şu Nice'i alma, buraya al. Başka da bir yer yok. Burası al, tamam. Diğerleriyle anlaşma yapmaya gerek yok. Oo, barış yapmıyorsun demek. Tamam, koalisyon kurarız. Başka bir sıkıntımız yok kardeşim. Bosna Krallığı'nı koalisyona davet ediyorum. Bu sana bu modda bu arada ticaret talebet kabul etme ve etmeme seçeneği var arkadaşlar. Eğer büyük ihtimal etmeyebilir ya da edebilir. Şu an çünkü yıkılacak bir güç kendisi. Eğer ederse güzel olur. Biz hemen hızlı bir şekilde yıkar geçeriz. Burada bu arada 78 binlik ordum varmış. Kol ordusu. Bu kol orduyu hemen bu tarafa kaydıracağım. Buradaki 49 binlik orduyu hızlı bir şekilde yok etsin diye. 14 bin, 11 bin buraya. Askerlerimizin birkaçı açlıktan ölüyormuş. Yani anlamadım. Evet, Libya 17 bin askerle çıkarma yapıyor da kardeşim kazanamazsa ki. Savaş ömür boyu sürecek gibi ya. Tamam, sonunda Bosnalılar geldi savaşa. Bulgaristan burayı kapatayım da geçemesinler. Bulgaristan tarafını ben istiyorum çünkü. Büyük ihtimal Libya kabul etmedi arkadaşlar bu arada. Onu ben göstermeyi unuttum sizlere ama siz fark etmişsinizdir. Videoyu geri sarıp bakabilirsiniz aynı şekilde. Kıbrıs'ı al diyen arkadaşlar şu an telefonu kapı atıyor olabilir. O yüzden Kıbrıs'ı alacağım. Tamam, çok güzel. Kıbrıs benim. Hatta tamamı benim. Bosna'nın burayı almasına karşı hiçbir şey söylemeyeceğim. Zaten eğer videoda zamanımız yeterse biz kendimiz girer toprakları alırız çıkarız arkadaşlar. Yunanistan'ın sadece şuradan gelen askerler yüzünden biz burada biraz oyalandık. Aksi takdirde bence topraklarımıza katabileceğimizi düşünüyordum ben. Ama işte düşündüğümüz gibi gitmedi her şey. Hatta kendisi biraz daha zorluyor görüyorsunuz ki. Hiçbir yere asker kaçıramasın diye bu askerleri buraya. Aynı şekilde bunlar buraya gidecek. Bunlar da bu tarafa. Şimdi ise mantık oynayışı yapacağım arkadaşlar az bir şey. Şimdi sizler diyebilirsiniz ulan bu mantık oynayışını yapıyordum madem niye başta yapmadın? Biliyorum. Ama işte görüyorsun arkadaşlar ordu sayısı çok fazla. O yüzden ötürü yani. Çok güzel. Şu an gideceği her yeri kestim görüyorsunuz ki arkadaşlar. Yunanistan'ın ya Bosna'nın bir kısım toprağını almış. Bosna alır geri orayı. Ben hiç asker yormayacağım o tarafa. Bir kısım asker bu tarafa, bir kısım bu tarafa. İstanbul'a girsin, izin veriyorum. Çıkınca alırız zaten İstanbul'dan. Yeni çıkarmalarımız başarılı sonuç veriyor gerçekten.
Yunan halkı düştü. Burada Bosna Krallığı var. Oraya hiç uğraşmayacağım. Hatta gelin Libya'ya da bir savaş açalım arkadaşlar. Libya'da burada kendisi görüyorsunuz ki. Ben şimdi 72.000 askerle bunlar önce buraya, 8.000 buraya, 12.000 bu tarafa, 29.000 bu tarafa. Bunlar bu tarafa. Her yerden kocaman kocaman çıkarmalar yapacağım arkadaşlar. Boş bir yer kalmadı. Sadece bir şey söyleyeceğim. Bosna elinde tutamadı toprakları. Ama biz elimizde tutarız kardeşim toprakları. Yunanistan iki kere düştü. Hızlı bir şekilde ala ala gidiyorum her yere. Düşürdük. Libya düştü görüyorsunuz ki arkadaşlar. Tripoli'ye yaptığımız, çevresine yaptığımız çıkarmalarda orada yine aynı şekilde cevap verdi. Ve şu an Yunan muharebesini ve aynı şekilde Libya muharebesini sonlandırıyorum. <clears throat> Ölüyordum bir an. Vallahi ölüyordum bu arada. Bakmayın arkadaşlar. Lan ölüyorduk lan. Neyse. Libya galiba bize beddua etti. Arkadaşlar görüyorsunuz senaryomuz güzel. Ben çok beğendim senaryoyu. Hatta şuradan ne kadar buff'lı olup olmadığını sizlere de göstereyim. Şuradan ana menüye çık yapıyorum. Editörden bir senaryo arat bölümüne geliyorum. Görüyorsunuz ki senaryonun ismi zaten Türklerin seveceği senaryo. Sonraki sonraki diyerek burada buff oranları bu şekilde. Yani bu oyunda bu arada bu şekilde buff verilmesi normal. Çünkü normal Age of History'de 322.500 ayarı yok arkadaşlar. Başlangıç nüfusu 200.000 olarak ayarlanmış. Yani şu an Age of History'nin üstünde bir ayar yine bu. Aynı şekilde ekonomisi ortanca ayar. Normal Age of History'nin de orta yok. Normal Age of History'nin üstü yine bu ayar. 146.000, yani 46.000 fazla. Teknoloji seviyelerine şöyle gelecek olursak onu da göstereyim sizlere. Nasıl ayarlanmış. Mesela bakın bu 46, 45, <clears throat> 73'üz biz. Yani Türklerin o yüzden seveceği senaryo olabilir arkadaşlar. Herhangi bir olay var mı? Yok. Olay yok, eklememiş. Buradan kaydet dediğim zaman siz bana bir de şeyi sormuştunuz. İki modu birleştirdim mi? Evet arkadaşlar. İki moddan ne yazık ki birleşmiş durumda. Burada görüyorsunuz ben de Lucas'ın haritası da mevcut durumda ki buradan bu sayede girip çıkıp oynayabilirim bu tarafta. Aynı şekilde buraya Conqueror's'ın veya Fate of her en gelişmiş modun bile haritasını bunun içine aktarabilirim. Öyle bir seçeneğim var. İçine birden fazla haritayı kapsayacak bir oyun yapabilirim aynı şekilde. Neyse, kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bu tür video sizlere gelecek bu arada. Nasıl birleştirdiğime dair. Aynı şekilde fontu da değiştirdim ben. Yani modun hoşuma giden yerlerini değiştirmeye çalıştım elimden geldiğince. Hoşuma gitmeyen yerlerini. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.